Merhaba arkadaşlar. Ben geldim. Bugün evdeyim arkadaşlar. Pazartesi güne kadar iş yerinde tatil ettik. Çalışmıyoruz. Ben de sizler gibi, benim gibi hani nasıl çalışmayan bayanlar gibi ben de bugün evdeyim. Ne yaptım, neler yaptım arkadaşlar. Günlük işte sizin yaptığınız işler: evi süpür, yemek yap, çamaşır yıka, çamaşır as, katla, bilmem ne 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 ıvır zıvır. Ama dedim ki de bugün kendime evdeyken maske yapayım. Cilt maskesi yapayım dedim. Uzun zamandır kendime maske yapmadım arkadaşlar. Bunu da sizinle beraber paylaşmak istedim. Nasıl maske yapıyorum ben kendime. Tabii ki yaptığım birkaç tane maske var. Bugün de evde dururken dışarı çıkmadan da bir saat falan yüzümde kalması gereken bir maske yapacağım. Sizinle onu paylaşıyorum arkadaşlar. Hadi bakalım hep beraber yapalım. Arkadaşlar evet, burada bir tane şöyle bir çeyrek patatesim var haşlanmış. Bir çorba kaşığına yakın balım var. Bir tane yumurtam var. Bu da aloe vera'nın jeli arkadaşlar. Kendi çiçeğim. Nasıl yapıyoruz şimdi arkadaşlar? Öncelikle buradaki patatesimizi iyice haşladım normal suyla beraber. İyice eziyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar kesinlikle tavsiye ederim. Güzel bir maske oluyor. Ben yani haftada bir kez aslında yapsam daha güzel olur ama bazen yapamıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi patatesimizi iyice ezdik. Bir tane yumurtamızı arkadaşlar şöyle, evet, burada arkadaşlar bir tane yumurtamızın beyazını da aldım. Sarısını bir kenara bırakıyorum. Arkadaşlar sizler nasıl maske yapıyorsunuz? Kendinize maske yapıyor musunuz? Kış mevsimi şu anda kendimize bakma dönemimiz. Biliyorsunuz yazın maske yapılmıyor. Yazın neden maske yapılmıyor arkadaşlar? Güneşe çıktığımız zamanı, dışarıya çıktığımız zamanı güneşin ışını daha çok cildimize zarar veriyor. Ondan dolayı maskelerimizi böyle kışın yaparsak daha güzel oluyor. Burada da şöyle gördüğünüz gibi bir tatlı kaşığına yakın balım var. Balımı katıyorum.
Evet arkadaşlar. Ben karıştırmaya devam ediyorum. Tekrar sizinle olacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi maskemizi hazırladık. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Burada benim arkadaşlar gül suyum var. Ben cildimi gül suyuyla beraber temizliyorum. Burada herhangi makyaj temizleyiciyle de olabilir. Benim şu anda elimde pamuk var. Şöyle pamuğumuza iyice yaptık. Elimde deneyeceğim arkadaşlar. Önce gül suyuyla beraber cildimizi güzel temizliyoruz. Şu şekil. Hep arkadaşlar cildimizi temizlerken yüzümüzde de cildimizde de her yerde böyle yukarı yukarı yapıyoruz. Temizledik. Temizledikten sonra arkadaşlar temizlediğimiz yere maskemizi şöyle cildimize yediriyoruz. Ah Müzeyyen'cim, senin başka işin yok mu diyorsunuz şimdi? Evet arkadaşlar, benim başka işim yok. Ben böyle şeylerle çok ilgilenirim. Ciltle alakalı. Gördüğümü de denerim. Daha çok benim bir tane arkadaşım var. Cilt temizleyici. Orada çalışıyor. Güzellik merkezinde çalışıyor. Neler yaptıklarını benimle beraber paylaşıyor. Ben de evde kendimce yapmaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekil elim bir saate yakın kuruyana kadar bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, ne yaptık? Maskemizi yaptık. Ben elimde size gösterdim. Aynı zamanda şimdi tekrar gül suyuyla beraber cildimi temizleyeceğim. Temizledikten sonra yaptığımız maskeyi suratıma uygulayacağım arkadaşlar. Hep yukarı yukarı ve hiç kıpırdamadan, yani kıpırdamadan derken böyle gülmeden, konuşmadan kuruyana kadar bekleyeceğim. Ben evde tek olduğum için beni konuşturacak biri yok. Sizler evdekiler yatıp uyuduktan sonra yapabilirsiniz. Sonra ılık suyla beraber güzel yüzünüzü yıkıyorsunuz. Önce kuruduktan sonra parmak uçlarınızı ıslayarak yüzünüzü ovalaya ovalaya Eli yüzünüzdeki maskeyi çıkartıyorsunuz. Ilık suyla yıkadıktan sonra arkadaşlar benim burada kendi hazırladığım, bakalım her evde vardır. Gel canım. Her evde vardır çiçek arkadaşlar. Aloe vera'nın gördüğünüz gibi jeli. Ben bunu hep alırım, dolabıma bırakırım. Krem yerine her akşam cildimi temizledikten sonra aloe vera'nın jelini sürerim. Hiçbir krem kullandığım yok. Sizlere de tavsiye ederim arkadaşlar. Bu arada ne yapıyorum? Gördüğünüz gibi ayvanın üzerinde ne yapabilirim Müzeyyen? Çamaşır sodasıyla beraber kaşıklarımı kaynatıyorum. Bu arada kaşıklarımı da kaynatmış olurum. Ben bulaşık makinesi yıkasa da arkadaşlar ayda bir, işte ne bileyim böyle keyfime geldiği zaman kaşıklarımı, çatallarımı da normal sodalı suyla beraber, çamaşır sodasıyla beraber kaynatırım. Çok da güzel olur, pırıl pırıl olur. Şimdi benim maskem gördüğünüz gibi arkadaşlar kurumaya başladı. Kuruduktan sonra tekrar ikinci katı süreceğiz maskemizin üzerine. İkinci katı sürdükten sonra bekleyeceğiz. Sonra da az önceki bahsettiğim gibi ılık suyla yıkayıp aloe vera'nın jelinden, siz de aloe vera'nın jeli olmayanlar nemlendirici sürebilir. Beni buraya kadar takip ettiğinizse arkadaşlar sizlere çok teşekkür ediyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.